Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün değişik bir seriye başlıyoruz ve bu serimizin adı hala wonderkid olsaydı ne olurdu ya da daha doğrusu olsaydılar ne olurdu. İlk bölümdeki konuğumuz Sercan Yıldırım olacak. Sercan Yıldırım bildiğiniz üzere şu anda futboldan ziyade günümüzde Survivor yarışmasındaki performansı ve e, durumlarıyla tartışılan bir isim. İlk bölümde daha sansasyonel bir isim olduğu için Sercan Yıldırım'ı seçtim ve ben Bursasporlu olduğum için Bursaspor altyapısından olan bir oyuncu olan Sercan Yıldırım'ı seçtim. Ve biraz sonra detayları anlatacağım sizlere. Detayları anlatmadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer bu video hoşunuza giderse ve bu tarz videoların devamını isterseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve bu videoya en az iki yüz elli like atarak bana desteğinizi göstermenizi sizlerden rica ediyorum. Ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan anında haberdar olup gündemi kaçırmayın. Bütün bunları söyledikten sonra hızlı bir şekilde Football Manager iki bin yirmide hala wonderkid olsalardı ne olurdu? Birinci bölüm yani Sercan Yıldırım'ın hikayesine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya yeniden hoş geldiniz. Tarihler bir Temmuz iki bin on dokuz. Ekranda görmüş olduğunuz üzere Sercan Yıldırım'ın profili var. Sercan Yıldırım şu an için on yedi yaşında ve profilinde görmüş olduğunuz tüm özellikleri Football Manager iki bin sekizdeki profilinden aldım. Hatta üşenmezsem şuralara bir yerlere koyayım profili, birebir görebilin. Şöyle gizli özelliklerine de bakacak olursak Sercan Yıldırım'ın mevcut yetenek olarak yetmiş seviyesinde gözüken Sercan Yıldırım potansiyel olarak benim e, takdirim doğrultusunda yüz elli iki yetenek puanına ulaşması beklenmekte. Uyum özelliği on bir, hırs on dört, sadakat on iki, baskıya dayanıklılık on iki, profesyonellik sekiz, süpermenlik sekiz, huy on dört, tartışma on dört, süreklilik on iki, çirkeflik sekiz, önemli maçlardaki formu on iki, sakatlanma eğilimi beş ve çok yönlülüğü on olarak belirlendi Sercan Yıldırım'ın. Bu do-, bu özellikleri doğrultusunda Sercan Yıldırım'ı işte yaratmayı başardık, üretmeyi başardık ya da ne diyorsanız oyuna adapte etmeyi başardık. Zaten Sercan Yıldırım'ın olan profili üzerinden ben bir düzenleme yaptım. Tamamen F M iki bin sekizdeki ile doğru orantılı olmasını sağladım. Maaşı biraz yüksek gözükebilir. Tabii ki maaşını düşürme imkanım vardı ama ona dokunmayı unutmuşum. Şimdi sizlerle birlikte görüyorum. Santrafor mevkisinde oynayacak bir oyuncu kendisi Sercan Yıldırım ve sağ ve sol açık mevkilerinde de oynamaya evrilirse başarılı olabilecek bir oyuncu. Toplamda iki bin otuz iki yılına kadar on üç yıl, on üç sezonluk sürecek bir simulate yaptım. İlk beş sezonu ardından bir beş sezonun son olarak da son üç sezonu değerlendireceğiz sizlerle. Şimdi hemen ilk beş sezonun sonuna geçelim. Bakalım bu beş sezon boyunca Sercan Yıldırım neler yapmış. Evet arkadaşlar, tarihler otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört, yani videomuzun aslında ilk bölümüyle karşınızdayım. Aslında bir ilk bölüm tanıtımdı, ikinci bölümde bu olsun. İkinci bölüm diyelim buraya. Sercan Yıldırım hemen yazalım. Sercan Yıldırım'ı nerede göreceğiz bakalım. Sercan Yıldırım. Sercan Yıldırım şu an için Kasımpaşa forması giyerken gözüküyor. dört nokta dokuz milyon euro güncel piyasa değeri olan oyuncunun altı yüz on üç bin euro günlük güncel maaşının olduğunu görüyorum. Sağ açık mevkisinde oynamasını geliştirmiş. Sol açık mevkisinde de keza iyi oynamaya başlamış. Özellik olarak da kendini fiziksel olarak çok fazla geliştirmiş. Hızlanma özelliği bir tık aşağılarda kalmış. Onun dışında zihinsel özelliklerinde de ciddi göze görülür değişiklikler söz konusu Sercan Yıldırım'ın. Bu dönemde yetmiş civarından yetmiş beş civarından yetenek puanını yüz yirmi dört seviyelerine çıkarmayı başarmış Sercan Yıldırım ve yüz elli iki yetenek puanına gitgide yaklaşırken e, uyum, hırs gibi, e, sadakat gibi özelliklerinden bazılarının aşağıya gerilediğini görüyorum. on dört olanlar vardı. Bunlardan özellik önemli maçlardaki formu on dört olması lazım. Onun dışında uyum özelliği de on dört civarındaydı ya da on iki civarındaydı. Bir puan gelişmiş, onu tam emin olamadım. Peki geçmişine bir bakalım Sercan Yıldırım'ın neler olmuş. Bursaspor'daki ilk sezonunda hiçbir maça çıkmayı başaramamış Sercan Yıldırım. Ardındaki sezonda on bir maçta oynamış ligde. Birinci ligde oynamış daha doğrusu. Bu birinci ligde oynadığı on bir maçta bir gol atıp altı seksen ikilik ortalama yakalamış ve üçüncü sezona gelindiğinde otuz bir maçta yedi gol atarken iki de asist yapmış. dört kez maçın adamı olmuş. yedi onluk bir ortalama, gitgide yükselen bir performans çizmiş Bursaspor'da. Peki e, ardındaki dördüncü sezonda yirmi iki gol yirmi iki maçta oynamış Sercan Yıldırım, sekiz gol dört asist yapmış ve dört kez maçın adamı olurken yedi yirmi dokuzluk bir ortalaması söz konusu. Şuradan önemli anları değil de sakatlık durumuna bakmak istiyorum. Ben Bursaspor'da ciddi bir sakatlık mı olmuş? Bir burada ben bazı sakatlıkları da kaldırmayı unutmuşum. Kaldırmayı unuttuğum için şöyle sıra tarih olarak sıralamak istiyorum. Evet, kalça sakatlığı yaşamış burada dört ay boyunca Sercan Yıldırım ve kalça sakatlığından dolayı dört ay oynayamamış. Bu dört ay oynamamasının sebebinin sonucunda da e, burada yaklaşık on iki maç kaçırmış Bursaspor'da. Peki Bursaspor onun dönemlerinde neler yapmış? O gittikten sonra takım lige çıkmayı başarmış. Enteresan olmuş. İlk sezonda Sercan Yıldırım'ın Bursaspor kadrosunda olduğu ilk sezonda on üçüncü olabilmişler. Sercan Yıldırım hiç katkı verememişti. İkinci sezonda on bir maçta bir gol atmıştı. kırk beş puanla on birinci sırada tamamlıyorlar ligi. Üçüncü sezona geldiğimizde playoff potasına bir puanla kaçırıyorlar ve e, dördüncü sezonda ise Sercan Yıldırım'ın desteğiyle elli iki puanla playoff potasına kalıyorlar. Ama playoff'ta neler olmuş ona bakmak istiyorum ben. Playoff'ta Antalyaspor'a mağlup olup yarı finalde kupanın dışında kalmış Bursaspor ve son sezonda Sercan Yıldırım takımdan ayrıldıktan sonra kendileri lige çıkmayı başarmış. Sercan Yıldırım buradan Kasımpaşa'ya gidiyor demiştik. Kasımpaşa'da yirmi dokuz lig maçında forma giymiş, dokuz gol atarken dört asisti var. dört kez maçın adamı olmuş. yedi on altılık bir ortalaması söz konusu. Tabi bu dönemde en önemli noktalardan bir tanesi Kasımpaşa'nın ne yaptığı ligde. Kasımpaşa ligde sekizinci sırada kalmış. sekizinci sırada kalırken kırk yedi puan toplamışlar. Sercan Yıldırım da atmış olduğu sekiz golle gol krallığı sıralamasında dokuz golle daha doğrusu gol krallığı sıralamasında on üçüncü sırada yer almış. iki yüz kırk sekiz dakikada bir gol atmış Sercan Yıldırım. Onun yanı sıra tabii ki asist katkısı da çok önemli seviyelerde. Sercan Yıldırım'ın toplamda on üç gole doğrudan katkısı var. Sezon boyunca da on dört gole doğrudan katkı yapmış Sercan Yıldırım ilk beş sezonluk dönemde. Önemli anlarına baktığımızda tabii ki Sercan Yıldırım'ın genel olarak yılın genç oyuncusu ödülünü aldığını görüyorum birinci ligde. As takımdaki ilk maçı, ilk golünü Bursaspor ağları, Bursaspor'la beraber atıyor. Milli takım formasını hiç giymeyi başaramıyor.
yirmi bir yaş altı milli takımda da yedi kez forma şansı buluyor Sercan Yıldırım. Bir kere de gol atmayı başarmış bu dönemde. Özellik bazında daha da gelişmesini bekliyoruz Sercan Yıldırım'ın. Bakalım iki bin yirmi dokuz yılında neler olmuş? Sercan Yıldırım iki bin yirmi dokuz sezonunda, iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi dokuz sezonun sonunda karşımıza nerelerde çıkacak? Bu soru işareti kafamızda dolanırken hemen geçelim ve bu soru işaretinin cevabını bulalım arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Neden on üç sezon boyunca devam ettirdin diye soru, soran arkadaşlar olacaktır muhakkak. Sercan Yıldırım bugün futbol oynamaya devam etse kariyerindeki on üçüncü sezonu bitirmiş olacaktı. Yani bu sezonla birlikte on üç sezonu bitirmiş olacaktı. Biz de Sercan Yıldırım'ın o günden bugüne nasıl düşüşte olduğunu, nasıl ileriye gidemediğini sizlere göstermek istiyoruz. Açıkçası Sercan Yıldırım'ın profili e, F M iki bin sekizde de hemen hemen bununla aynı orantılı, orantıdaydı. Sercan Yıldırım'ın da bu seviyede gelişmesini bekliyorduk. Kararlılık özelliği çok iyi olmasa da Sercan Yıldırım'ın en azından Türkiye Ligi'nden dışarı kadar dışarı çıkacak kadar iyi bir pro potansiyele sahip olduğunu ben düşünüyordum açıkçası. Peki Sercan Yıldırım yazalım nerelerdeymiş? Evet, Sercan Yıldırım'ı şu anda Borussia Dortmund forması giyerken görüntülüyorum. En önemli özelliği çeviklik olarak göze çarpıyor. Onunla birlikte tabii ki hız, hızlanma ve topsuz alanda soğukkanlılık özellikleri de ona eşlik ederken dribbling özelliğinin on altı olduğunu görüyorum Sercan Yıldırım'ın. Şöyle yetenek puanı olarak baktığımızda Sercan Yıldırım yüz kırk yedi yetenek puanına kadar ilerlemiş. yüz elli iki yetenek puanına kadar ulaşması beklenen oyuncu yirmi yedi yaşında ve kariyerinin zirvesini yaşıyor. Peki bu dönemde ne yapmış? Kasımpaşa'da bırakmıştık en son, en son oyuncumuzu. Kasımpaşa'ya transfer olduktan sonraki sezondan bir sonraki sezon otuz iki maçta on bir gol sekiz asistle kariyerinin o güne kadarki en iyi istatistiğini yakalamış ve on dokuz gole doğrudan katkıda bulunmuş Sercan Yıldırım. Ardındaki sezona da Kasımpaşa ile başlayan Sercan Yıldırım bu dönemde sadece üç maçta forma giymiş, iki gol atarken bir anda on iki milyon euro civarında bir paraya Galatasaray onu Kasımpaşa'dan transfer ediyor. Çok karlı bir transfer oluyor. Galatasaray'daki ilk sezonunda yirmi beş maçta on gol atan Sercan Yıldırım iki kez maçın adamı oluyor. yedi yirmi altılık ortalamasıyla muhtemelen burada santrafor oynuyor sadece. Ardındaki Galatasaray sezonunda otuz üç maçta sekiz gol atıp yedi asist yapan Sercan Yıldırım on beş gole doğrudan katkı yapıyor ve efektiflik anlamında çok önemli bir sezonu geride bırakıyor yedi yirmi dört ile yirmi altı yirmi yedi sezonunda. Ardındaki sezonun ilk yarısında yine Galatasaray forması giymeye devam eden Sercan Yıldırım ortalığı kasıp kavururken dokuz gol, bir asist, dört asist, dört tane maçın adamı olması ve yedi otuz birlik ortalamasıyla gayet iyi bir performans sergiliyor. Bu dönemde Alman kulübü Borussia Dortmund'un radarına takılıyor Sercan Yıldırım ve otuz yedi milyon euro karşılığında Borussia Dortmund'a transfer oluyor. on iki maçta oynuyor ilk sezonda, bir gol bir asistle beklentilerin altında kalıyor. Ama ardındaki sezonda takıma iyice alışan Sercan Yıldırım yirmi yedi maçta on bir gol bir asist, iki kez de maçın adamı olmayı başarıyor yedi otuzluk ortalamayla ve bu yedi otuz kariyerinin en iyi ikinci ortalaması Galatasaray'daki yarım sezonunun ardından aslında tam sezonda yakalamış olduğu en iyi başarı Sercan Yıldırım'ın. Bursaspor'da bir dönem giymiş olduğu forma vardı doksan dokuz, ona benzer bir forma numarası yirmi dokuz numara giymiş Sercan Yıldırım. Şurada ben Kasımpaşa ile devam etmek istiyorum. Kasımpaşa bakalım Sercan Yıldırım'ın katkısıyla ligde neler yapmış. Kasımpaşa en son bıraktığımız beşinci sezon vardı. Şurada lig tablosuna gelmek istiyorum ben be. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı sezon. altıncı sezonda Kasımpaşa Sercan Yıldırım'ın da katkısıyla birlikte beşinci oluyor ligde ve Avrupa kupalarına gidiyor. Ardındaki sezonun başında Kasımpaşa ile başlayan Sercan Yıldırım Galatasaray transfer oluyor. Galatasaray'la yetmiş puan toplayabiliyorlar sadece ve bu dönemde maalesef ki şampiyon Trabzonspor, yani daha doğrusu maalesef ki derken Galatasaray'ın şampiyon olamamasına maalesef ki, Trabzonspor'un şampiyon olmasına maalesef ki değil, yanlış anlaşılmalar oluyor ondan sonra. Galatasaray'da Sercan Yıldırım şampiyon olamıyor, başarıya ulaşamıyor, onu demek istiyorum. Ardındaki yirmi altı yirmi yedi sezonunda yine Galatasaray'la şampiyonluktan uzak kalıyor Sercan Yıldırım. altmış yedi gol, altmış yedi puan toplayabiliyorlar. Yine Beşiktaş şampiyon oluyor bu dönemde, Trabzonspor ikinci. Sanırım bu dönemde Galatasaray'dan ayrılıyor Sercan Yıldırım. Şöyle geri geleyim, yirmi altı yirmi yedi. Evet, yirmi altı yirmi yedi, yirmi yedi yirmi sekizin de ilk yarısında Sercan Galatasaray'da forma giymiş. yirmi yedi yirmi sekize gelelim onun için. yirmi yedi yirmi sekiz sezonunda da ilk, ilk yarıda özellikle neler olduğuna bakmak istiyorum ben. Şöyle sıralayabilirsem. Kapsamlı, iç saha, dış saha, toplam beş saha. E, burada gösteriyordu normalde, bunları niye göstermiyor? Turlarda aslında görebiliyorduk ilk yarı, ikinci yarı diye. Şu anda göremiyorum açıkçası. Kapsamlıdan iç saha var, dış saha var, son beş toplamda var. Evet, burada detaylıyı göremedim. Geçen sefer de görmüştüm ama şu anda niye göremedim bilemedim. E, Galatasaray bu dönemde yetmiş altı puan toplamış ve e, ligi üç puan gerisinde Trabzonspor'un ikinci olarak tamamlamış. Sercan Yıldırım'ın gidişinden sonra şampiyonluk şansları azalmış aslında. Peki Borussia Dortmund'a geldi. yirmi yedi yirmi sekiz sezonun ikinci yarısında sadece on iki maçta forma giydi. Bir gol bir asistle kötü bir performans çizdi ama ona rağmen Bundesliga ekibi onlara ona sahip çıktı ve bir sonraki sezonda gerçekten iyi işler yaptı. yirmi yedi yirmi sekiz sezonunun ilk yarısının sonundan ikinci yarısına bakarsak daha doğrusu şöyle lig tablosu var ve iç saha var. Burada göremiyoruz. Ben görmüştüm aslında ya. Çok enteresan. Neyse, Sercan Yıldırım takıma katıldıktan sonra Borussia Dortmund ligi altmış dört puanla görmüş olduğunuz üzere dördüncü sırada tamamlamış Sercan Yıldırım'ın katkılarıyla birlikte. Bir gol bir asistlik ne kadar katkı dersiniz. Ardındaki sezonda Sercan Yıldırım'ın katılmasından sonra yetmiş iki puanla Borussia Dortmund e, ligi üçüncü sırada tamamlıyor. Sercan Yıldırım bu dönemde harikalar yaratmıştı. Sercan Yıldırım'ı genel olarak şöyle gelelim, nasıl oynattıklarına bakmak istiyorum. Sercan Yıldırım genel olarak yedekten oyuna girmiş ama yedekten girip on bir gol atmak gerçekten önemli bir iş ve on üç kez de sonradan oyuna dahil olmuş Sercan Yıldırım bu dönemde. Peki milli formayla oynuyor mu? Milli formayı da on sekiz kez üstüne geçirmeyi başarmış Sercan Yıldırım bu dönemde. dört gollük bir katkısı var ve oldukça fazla mevkide forma giyebiliyor Sercan Yıldırım. Yani şuradan bakarsak beş altı mevkide verimli olarak forma şansı bulsa değerlendirebilecek bir isim haline gelmiş Sercan Yıldırım. yirmi yedi yaşında ve kariyerinin en üst noktalarını yaşıyor. Borussia Dortmund'la birlikte kariyerinin zirvesine ulaşmış ve piyasa değeri de şu an için elli dört milyon euro. İzleyen takımlar var onu. İzleyen takımlar arasında Arsenal, Everton, Leicester City, Real San Sebastian yani Real Sociedad var. İstenilen bonservis ve oyuncu artık ihtiyaç duymadığı gerekçesiyle e, Transfer listesine konmuş ve kırk dokuz milyon euroya satılacak Sercan Yıldırım. Bu da ayrıca bir şok oldu. Bakalım iki bin otuz iki yılına gidelim. iki bin otuz iki yılında Sercan Yıldırım hangi takımda karşımıza çıkacak? Borussia Dortmund'da karşımıza çıkmayacağı kesin. Çünkü oynatmak istemedikleri bir oyuncuya dört nokta altı milyon euro maaş ödemeyeceğini düşünüyorum ben Borussia Dortmund'un ve gerçekten biraz daha oynayabilecek bir isime benziyor Sercan Yıldırım. En azından bir üç sezon daha. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tarihler yirmi dokuz Mayıs iki bin otuz iki. Toplamda Sercan Yıldırım'ın on üç sezonunu geride bıraktık. Sercan Yıldırım yazdığımda karşıma Bayer Leverkusen'de çıkıyor Sercan Yıldırım ve takımdan ayrılmasını bekliyorduk ama Sercan Yıldırım maalesef takımdan ayrılmamış ve bir on dokuz maç daha oynamış Borussia Dortmund'da ardındaki sezonda on dokuz maçta dokuz gol iki asistle oynamış. yedi otuz birlik ciddi bir ortalamaya sahip. Bu maçların yedisinde ilk on birde, on ikisinde sonradan oyuna girmiş. Toplamda da sezonunu on sekiz otuz maçta tamamlıyor. on ikisi on birde, on sekizi sonradan oyuna girdi. Devam ettiğimizde ardındaki sezonda yine yedek rotasyonundan kurtulamayan bir Sercan Yıldırım var ve on sekiz maçta sekiz gol atıp bir asist yapıyor. Bu on sekiz maçın sadece beşinde on birde oynayabiliyor. on sekizinde on üçünde sonradan oyuna girmiş ve toplamda sezonu yirmi yedi maçta on üç gol bir asistle tamamlamış. En çok golü attığı kul var yine lig olmuş. Gerçekten ligde verimli işler yapmış. Joker yedeklik yapmış ama Sercan Yıldırım ne yaptıysa Borussia Dortmund'a yaranamamış. Şöyle yirmi dokuz otuz ve otuz otuz bir sezonlarında Bundesliga'da Borussia Dortmund'un neler yaptığına bakalım arkadaşlar. Aslında önemli bir nokta orası. Ee, şöyle geldiğimizde Bundesliga'da son sezonda ikinci olduklarını görüyorum ben. Evet, yetmiş dokuz puanla. Ondan önceki sezonda da sezonu yetmiş puanla üçüncü olarak tamamlamışlar. Aslında bu sezon iyi bir sıçrayış yapmalarına rağmen e, son sezon değil aslında. Son sezon tabii Sercan yok. Ondan önceki sezon iki sezonda da üçüncü olmuşlar. Borussia Dortmund ve Sercan Yıldırım işbirliği. Son sezonda ise kendisi Bayer Leverkusen'e yirmi dört milyon euro karşılığında transfer olmuş ve üç gol beş asistle oynamış sezon boyunca. Toplamda sezonda yirmi iki maçta forma giyebilmiş Sercan Yıldırım ve bu yirmi iki maçta dört gol atarken beş asist yapmış. Gitgide aşağıya düşen bir profil. yüz kırk yetenek puanına kadar gerilemiş. Düşüşü erken başlamış Sercan Yıldırım'ın profilini aslında F M'ciler iyi tanımlamış dersek yanılmış olmayacağız. otuz sekiz buçuk milyon euro güncel değeri var ve milli formayla kırk maçta altı gol atmayı başarmış Sercan Yıldırım. Şöyle kişisel olarak önemli anlarına bir bakalım. Neler var neler yok diye karşılaştıralım. Galatasaray'la başlayalım. Galatasaray herhangi bir kupası var mı? Ben ona bakmak istiyorum açıkçası. Borussia Dortmund'la Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda şampiyonlukları var. iki bin yirmi dokuz yılında e, peki Borussia Dortmund'la herhangi bir başka kupaları yok mu? Nasıl oluyor bu? iki bin yirmi dokuzda mı katıldı Sercan ki buraya? Aa, çok enteresan bir şey var. Durun bir dakika şimdi. Şöyle fikstüre gelmek istiyorum. iki bin yirmi dokuza gelmek istiyorum ben. iki bin yirmi dokuz Dünya Kulüpler Şampiyonası G grubundalarmış. E peki Dünya Kulüpler Şampiyonası'na nasıl gitmişler? Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale kadar gelmişler. Yarı finale kadar geldikleri için tahminimce bundan dolayı kendileri Dünya Kulüpler Şampiyonası'na gitmiş. Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda da ikincilikleri söz konusu olmuş Sercan Yıldırım ve Borussia Dortmund'un. Önceki sezonuna baktığımızda Galatasaray'la da herhangi bir kupası yok. Kasımpaşa'yla zaten yok. Bursaspor'la da yok. Bayer Leverkusen'le de yok. Evet, Sercan Yıldırım Bursaspor'da en azından bir tane kupa kazanmıştı ve Galatasaray'da da yanılmıyorsam kupa kazanmıştı. Sercan Yıldırım bunun aksine herhangi bir kupa kazanamadan kariyerini sonlandırmış. Biyografisine baktığımızda genel olarak e, gözüme çarpan bir şey var mı diye bakıyorum. Şöyle sizler için hızlıca okuyayım. kırk, kırk kez milli oldu. otuz yaşında iki bin otuz bir yılında Borussia Dortmund'dan Leverkusen'e geldi. Bursaspor'da başladı. altmış dört lig maçında on altı kez fileleri havalandırdı. bir nokta yedi milyon euroya Kasımpaşa'ya gitti. altmış dört maçta yirmi iki gol attı. Ardından Galatasaray formasıyla yetmiş yedi maçta yirmi yedi gol attı. Borussia Dortmund formasıyla yetmiş altı maçta yirmi dokuz gol atmış ve en verimli olduğu takım aslında Borussia Dortmund olmuş. Geldiğinden beri yirmi bir lig maçında üç gol imza atmış. Kariyeri boyunca Sercan Yıldırım tarafından kazanılan tek madalya Dünya Kulüpler Şampiyonası ikinciliği olmuş. Yeteneği ve başarıları birkaç ödülle onaylandı. Birinci Lig'in genç oyuncusu, Süper Lig'de Türkiye Kupası'nda yılın oyuncusu, Türkiye Kupası gol kralı ve Türkiye Ligi'nin yılın orta sahası ödülünü kazanmış Sercan Yıldırım burada iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yılında, ama daha verimli, daha iyi işler yapmasını bekliyorduk açıkçası iki bin sekiz F M iki bin sekizdeki profiliyle Sercan Yıldırım'ın, ama buna uzak kalmış. Yine de başarılı işler yapmış. Kariyeri boyunca toplamda üç yüz iki maçta doksan yedi gol otuz altı asistle oynamış. Bu da Sercan Yıldırım'ın gerçek istatistikleriyle karşılaştırıldığında çok başarılı bir durum değil. Sadece biraz sadakat problemi var. Burada da gerçek kariyeriyle doğru orantılı olmuş Sercan Yıldırım'ın. Sercan Yıldırım ve kariyeri en başarılı olarak geçirdiği sezon aslında şuradaki on dokuz gollük Kasımpaşa sezonu ve o sezon zaten ona on iki milyon euroluk transferi sağlamıştı. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Wonderkid yeniden Wonderkid olsalardı serimizin ilk bölümünde Sercan Yıldırım bize konuk oldu. İkinci bölümde kimin gelmesini istiyorsanız lütfen yorum olarak belirtmeyi unutmayın ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın ve destek amaçlı bu videoya sizlerden en az iki yüz elli like istiyorum arkadaşlarım. Lütfen like tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Bu bizim için çok önemli. Ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan anında haberdar olun. Bütün bunları söyledikten sonra bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.